Merhaba, selamlar. Bugün sizlerle Huawei'in Sportlite modeli olan kulaklığını inceleyeceğiz. Şimdi bu kulaklığı nasıl aldım ben size ondan bahsedeyim. Bende Freelace kulaklığı vardı, incelemesini yapmıştım. Şuraya bir yere kartlara bırakırım. Oradan bakarsanız ona da. Bozuldu. Sağ kulağa arıza verdi. Sonra ben Huawei'yi aradım. Dedim bunun garantisi devam ediyor. Bana bu kulaklığın yenisini gönderin. Daha doğrusu tamirini istedim ilk başta. Dediler ki tamiri olmuyor. O zaman dedim yenisini gönderin. İşte birkaç günlük bir süreç oldu. Ben geri gönderdim. Daha sonra ellerinde o kulaklıktan olmadığını söylediler. Sonra dediler ki biz size yeni bir kupon gönderelim. Bu kulaklığı size verelim. Veya başka bir kulaklığı indirimli olarak verelim. Ben bunu tercih ettim. Zaten halihazırda olan bir kulaklık için para vermek istemedim. Evet. Kutu içeriğinden başka bir şey çıkmıyor. Bu şekilde düzenli bir geliyor. Ama öbür kutu daha güzeldi. Bu çok yapmacık geldi bana. Öbür kutu daha hoştu. Ama şu detay hoşuma gitti. Bu baya baya hoşuma gitti. İşte burada bir takım aparatlar var. Şurada şarj kablosu var. Aa, ama Type-C ile olmuyor bu. Tamam. Burada da kulaklığımızın kendisi var. Şimdi başka rengi yok muydu diyeceksiniz. Var. Göstereyim. Burada renk seçenekleri var. Ama ikisi bittiği için stokta ben bunu almak zorunda kaldım. Ama o kadar da kötü durmuyor. Yani hoşuma gitti. Başka ne yazıyormuş? Kablosuz manyetik güçlendirilmiş bas, on bir saat pil ömrü diyor. Bunu deneyeceğiz. on bir saati deneyeceğiz. Kesin bir şey söyleyemiyorum. Hepsine uzun kullanım testinde bakacağım. Şu an sadece bir kutu açılışı yapmak istedim. Şunu da şuradan şöyle çıkarıyorum. Çıkaramıyorum. Ha, bu şekilde herhalde. Tamam. Ya öbür kulaklığa göre biraz daha tel maşa duruyor açıkçası. Hani onu söylemek istiyorum. Daha iyiydi diğeri. Ama bu da çok böyle aşırı dandik durmuyor. Hani kopar mı kopmaz mı o kadarından emin değilim ama. Hatta bu hepsi mi öyle acaba ya? Evet, maalesef hepsi öyleymiş. Hepsinin şu kulak detayı var.
Ama yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi şunun altına bakalım. Burada da sabitlenmiş bir kitapçık var. Zaten bu kitapçığa hiçbir zaman bakmadığımız için gerek yok. Evet, kutu içeriği bu kadar. Şu saklama kabını çok sevdim. Veya farklı bir ismi de vardı bunun şimdi. Saklama kabı diyerek de. Evet. Ama hissiyatı güzel. Şurada da bilmem görüyor musunuz bilmiyorum. Simgesi var, logosu var. Bu taraf boş. Herhangi bir yerden çıkmıyor. Direkt şarjı buradan oluyor. Bu da güzel bir özellik. Ama burası çok telmaşa kopabilir. Haberiniz olsun. Hani sonra vay efendim diye böyle oldu demeyin. Bayağı bir telmaşa burası. Neyse, çok da önemli değil. Zaten dakika başı şarj etmeyeceğiz. Burada bir ışığı var gördüğüm kadarıyla. Sanırım buradan açılıyor. Evet, şu an açıldı. Ben bunun bir uzun kullanım testini yapayım. Dışarıda mikrofonla falan konuşayım. Bakalım nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Çok ses algılıyor mu dışarıdan veya benim sesim nasıl gidiyor? Müzik kalitesi nasıl? Hepsine baktıktan sonra tekrardan gelirim. İncelemeye devam ederiz. Şimdi bu kadar. Az sonra görüşürüz. Dışarıda bayağı bir rüzgar var. Müzik kalitesini test ettim. Tok bir ses vermiyor. Hani genelde tiz bir ses veriyor. Basları fena değil. Ama dediğim gibi o tokluk hissini vermiyor. Mesela bir rock parça dinleyeceğiniz zaman o hazı tam vermiyor. Ha, kalitesini değil. Asla değil. Ama çok değil. Yani orta seviye diyebilirim ki zaten günümüz şartlarında şu an bunun fiyatı üç yüz elli lira olması lazım. üç yüz elli üç yüz altmış lira civarında. Yani günümüz şartlarında çok yüksek bir meblağ değil elektronik eşyalar için. Gelen zamları da göz önünde bulundurarak söylüyorum. Dışarıdaki sesleri kesmiyor. Kulaklık hani az da olsa engelliyor ama yine de bir ses var. O sesin önüne geçilmiyor maalesef. Kulaklık da bu şekilde duruyor. Şu içe takma kısmı daha sağlam yapıyor kulaklığı. O kısım. Hiç düşme, sarsılma, oynama yapmıyor. Şimdi tekrardan masaya geçip şu kapanışı yapalım. Evet, tekrardan geldim. Mikrofonu ben ses kaydederken buradan aldığını düşünüyordum ama almıyormuş. Video kaydederken direkt telefon kendi mikrofonunu kullanıyormuş. Daha sonradan test ettim. Fena değil. Hani aşırı iyi diyemem. O da orta seviye. Kabı biraz küçük. Şimdi onu söyleyeyim. Kabı hakikaten birazcık Küçük. Şöyle yapsak. Yani biraz zorlayınca kapanıyor. Evet. Bu da böyle bir üründü. Yeni ürünlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.